Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Maalesef Zeynep şu anda Ceyda'nın elinde ve Nazlı ve Murat da şu anda kahrolmuş durumdadır. Fakat bu ayrılık uzun sürmeyecek ve Kenan ilerleyen bölümlerde Ceyda'yı yakalayacak ve Zeynep'i Ceyda'nın elinden alacaktır. Kenan'ın Zeynep'e karşı olan sevgisini Ceyda bildiğine rağmen Zeynep'i kaçırdı ve tabii ki de Kenan asla Ceyda'yı rahat bırakmayacak. Ceyda yakalandıktan sonra Kenan ve Murat tarafından çok büyük cezalara çekilecektir. Nazlı da şu anda gerçekten kahrolmuş durumda ve tek istediği Zeynep'e kavuşmaktır ve bu da ilerleyen bölümlerde gerçekleşecek. Kenan Rüstem'i devreye sokacak ve Rüstem de Ceyda'nın yerini bulacak ve böylelikle Zeynep kurtulacak. Artık her şey ortaya çıkacak ve Ceyda da cezaevini boylayacak ve Kenan da ilerleyen bölümlerde abisine her şeyi itiraf edecek. Fakat Murat tabii ki de artık Kenan'a güvenecek ve Kenan'ı affedecektir. Öbür taraftan ise bir dahaki bölümde maalesef Burcu büyük bir uçurumdan aşağı düşecek ve hayatını kaybedecek. Ela ile Furkan da artık kesinlikle çok mutlu olacak ve ilerleyen bölümlerde Ela'nın bir bebeği olduğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.